Elit Yatırım'dan tüm yatırımcılara günaydın. Bugün on dört Aralık iki bin yirmi iki ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de canlı yayınımızla karşınızdayız. Canlı yayınımızda e, biliyorsunuz bazı grafikleri inceleyerek örnek grafikler üzerinden piyasaların nabzını tutmaya çalışıyoruz. E, örnek grafiklerimiz arasında üç parite, dört e, emtia ve iki endeks yer alıyor ve programımıza her zaman olduğu gibi paritelerle ve pariteler arasından da dolar Türk lirası grafiğiyle başlıyoruz. Fiyatımızın an itibariyle on sekiz altmış iki olduğunu görüyoruz. on sekiz elli dokuz direnci e, kırıldı diyebiliyoruz nispeten. Çünkü artık e, on sekiz elli dokuz üzerinde kapanışlar görüyoruz. Ancak e, sık sık geri çekilmeler yaşanmaya devam ediyor. E, bir önceki gün on sekiz kırk sekize kadar çekilmişti ama e, düne baktığımız zaman da gene on sekiz ellilere kadar geri çekilmelerin devam ettiğini görüyoruz. Bu geri çekilmelerin birer alım fırsatı olduğunu daha önceki programlarımızda söylemiştik. Burada e, pozisyonda olanlar pozisyonlarını korumalıdır. Pozisyona yeni giriş yapacak olanlar bu tarz geri çekilmeleri beklemeli. E, ve yani şu an mesela on sekiz altmış üçten pozisyon almak yerine e, on sekiz elli dokuzun altında herhangi bir yerden pozisyon almayı beklemelidir. Euro dolar grafiğine geldiğimizde dünkü canlı yayınımız sırasında e, hemen bir bakıyorum neredeydik diye, yaklaşık buralarda bir yerdeydik ve pozisyon almak için bizim biliyorsunuz klasik stratejimiz neydi? Ya desteğe dönecek ve biz pozisyona girecektik ya direnci kıracaktı. Biz dün demiştik ki ya bir sıfır beş on bir desteğine dönmeli ya da bir sıfır beş altmış bir direncini kırmalı bizim pozisyona girmemiz için. bir sıfır beş altmış bir direncini kırdı. E, ardından bir sıfır altı yetmiş üç direncine kadar ulaştı. Ancak orada gelen satışlarla doğal olarak biraz geri çekildi ve bir sıfır altı on bir desteğine geri çekildi. Ardından bu destekten bir sıçrama yapmaya çalıştı ve bir sıfır altı otuz dokuzdayız şu an.
Peki bugün ne yapabiliriz? Bu arada eğer programı izleyip buralarda pozisyon aldıysanız umarım şu yükselişte e, kar satışı yapmışsınızdır. E, unutmayın, destek sıçramalarından pozisyona girdiğimiz zaman direnç noktalarında pozisyondan çıkıyoruz. Yani e, tabii hani duruma bakıyoruz. Hani hemen ilk görülen dirençte e, çıkmak hata olabilir. Çünkü pozisyon devam ediyor olabilir. E, bir ya da iki sonraki dirençte pozisyonu kapatıyoruz karlı bir şekilde. Şimdi bir sıfır altı on bire geri döndü fiyat. Buradan tekrar yükselerek bir sıfır altı otuz dokuzda. Peki şu an ne yapabiliriz? E, farklı alternatiflerimiz var. Şöyle ki bir sıfır altı on bir desteğine stop koyarak pozisyon girişi yapabiliriz. Bu birinci alternatifimiz. İkincisi, fiyatın tekrar bir sıfır altı on bir desteğine dönmesini bekleyebiliriz. Üçüncü olarak da bir sıfır altı yetmiş üç direncinin kırılmasını bekleyebiliriz. Ee, bu üç noktada pozisyona girilebilir. Ee, hemen mesela şu an bir sıfır altı on bir desteğine stop koyarak hemen şimdi pozisyon girişi yapabilirsiniz. Çünkü e, fiyat hem elli beş hem yirmi bir periyotluk ortalamanın üzerinde, hem bir sıfır altı on bir destek oldu ve bu destekten sıçrama geldi. E, dolayısıyla pozisyon girişi yapabilirsiniz. Benzer bir hareketi sterlin dolar grafiğinde de gördük. E, biz dün program yaparken e, şu civardaydık ve demiştik ki bir yirmi iki doksan üç direncimiz var. Bu direnç kırıldıktan sonra veya bir yirmi üç yirmi üç direnci kırıldıktan sonra pozisyon alınabilir demiştik. bir yirmi üç yirmi üçü kırdıktan sonra bir yirmi dört kırk dörde kadar pozisyon yükselmeye devam etti fiyat. Ancak bu noktada tabii doğal olarak kar satışları geldi ve bir miktar geri çekilme oldu. Ancak hala bir yirmi üç yirmi üç direncinin, e, ki artık destek diyelim, desteğinin üzerindeyiz. Burada da bir yirmi üç yirmi üçe stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Tabii ki alternatif e, bir yirmi üç yirmi üç e, desteğine dönmesi ve buradan sıçramasıdır. Şimdi bir de isterseniz beraber şey yapalım. Şuraya bir e, burada mesafeler uzun olduğu için şu noktaya Bir yeni bir destek belirleyelim. Yeni bir direnç belirleyelim. Evet, bir yirmi dört kırk dört buradan dönmüştü çünkü. Şimdi burada pozisyon almak için ya bir yirmi üç yirmi üç desteğine dönmesi ve buradan sıçrama yapmasını bekleyin. Ya bir yirmi dört kırk dört direncini kırmasını bekleyin. Ve veya hemen şimdi bir yirmi üç yirmi üçe stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. M T A'ya geçiyorum. M T A'da altın diyorum. Altında da bakın orada da dün benzer bir şey yapmışız bin sekiz yüz yirmi dört şeklinde. bin yedi yüz doksan dokuz kırıldı sizin de bildiğiniz gibi. Ee, ki biz dünkü programda şu civardaydık ve elli beş periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıkınca pozisyon alınabilir demiştik. Yani burada bin yedi yüz yetmiş altı bin yedi yüz doksan dokuz aralığı fazla olduğundan, e, ki bölge açıklamasında yapmıştık hatırlarsanız. elli beş periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıkınca pozisyon alabilirsiniz demiştik. elli beş periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıktı ve bin sekiz yüz yirmi dörde kadar da oradan yükseldi. O noktada gelen kar satışlarıyla bir miktar gerilese bile fiyat şu an hala bin sekiz yüz on yani bin yedi yüz doksan dokuz direncinin üzerindeyiz. Ee, ki artık onda destek olarak çalışmasını umuyoruz. Şimdi burada yeni günde pozisyon almak için ya bin yedi yüz doksan dokuz desteğine geri çekilmesi ve o destekten sıçrama yapılması beklenmelidir. Ya bin sekiz yüz yirmi dört direncinin kırılması beklenmelidir ve veya bin yedi yüz doksan dokuza stop koyarak şu an pozisyon girişi yapabilirsiniz. Gümüşe geldiğimizde anlık fiyatımızın yirmi üç yetmiş sekiz olduğunu görüyoruz. Burada da yirmi üç yirmi sekiz direnci kırıldığında biz pozisyon alınabilir demiştik. Hatta bir yirmi üç, e, pardon yirmi üç yirmi sekize stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz demiştik. Buradan yükselmeye başlayan gümüş yirmi üç doksan iki fiyatını geçerek direncini kırarak, e, yirmi dört nokta on üçlere kadar yükseldi ama oradan gelen satışlarla biz kendimizi tekrar bir yirmi üç yirmi sekiz, bir yirmi üç doksan iki, e, bandında bulduk. Burada pozisyona girmek için e, bizim her zamanki klasik stratejimizi uygulayacağız. Yani ya desteğe çekileceğiz, yani yirmi üç yirmi sekiz ve buradan sıçrama yapacağız veya direncin kırılmasını bekleyeceğiz. Yani yirmi üç doksan iki. yirmi üç doksan iki kırıldıktan sonra pozisyon alınabilir.
Brent petrole geldiğimizde e, burada da yetmiş üç kırk bir yetmiş dokuz doksan dokuz arasındaydı fiyatımız ve burada da aralık fazla olduğu için gene aynı şeyi söylemiştik. Yani elli beş periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıkıldığında pozisyon alınabilir demiştik daha önceki programda. E, dün de bin yedi yüz doksan dokuz <coughs> çok pardon yetmiş dokuz doksan dokuz direnci kırıldığında pozisyon alınabilir demiştik. E, bu direnç kırıldı ve şu an fiyatımız seksen nokta kırk dokuz. Yani hemen şimdi örneğin elli beş periyotluk hareketli ortalamaya stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. <coughs> Çok pardon. Ee, veya seksen nokta altmış üç. Bakın şurada bir ara dirençlerimiz var. seksen nokta altmış üçün kırılmasını bekleyip seksen nokta altmış üç kırıldıktan sonra pozisyon girişi yapabilirsiniz. Netgaz haftayı biliyorsunuz bir gapli açılışla e, bir anda yükselerek başlatmıştı. Tabii bunun bir geri çekilmesinin olacağı belliydi. E, biz geri çekilme için altı kırk sekize uygun görürken o altı yirmi üçe kadar çekilmiş ve buradan tekrar bir sıçrama yapmıştı. Ve e, bizim programımız sırasında da şu noktadaydık ve biz altı kırk sekize stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz demiştik. Ve e, buradan bir miktar yükselse de ardından tekrar altı kırk sekiz desteğine geri döndü ve hatta e, şu anda da işte bu desteğin biraz altına da sarktı ama bu destek fiyatı tutmaya çalışıyor. Fiyatımız şu an altı nokta elli. Burada bu içinde bulunduğumuz periyodu, içinde bulunduğumuz yarım saatlik periyodu bekleyip eğer altı kırk sekizin üzerinde kapanış verir ise altı otuz beşe stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Geçiyoruz Nasdaq'a. Nasdaq'ta e, burada da önce bir nerede olduğumuza bakalım. Evet, bin altı yüz doksan dokuz civarındaydık ve biz de buralara stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz demiştik. Ve e, bunun ardından on bir bin sekiz yüz doksan yediye kadar yükseldi. Şu ara kademeleri sayarsanız epey bir direnci hızlı bir şekilde kırdı. E, umarım burada pozisyon alıp E, mümkün olan en yukarıda satış yapmışsınızdır. Çünkü ardından doğal olarak böyle bir çıkışın e, benzer şekilde de inişi olacaktı. Nitekim on bir bin altı yüz doksan dokuz desteğine kadar geri çekildi ve bu geri çekilmenin ardından da gene bizim her zaman destekten beklediğimiz sıçramayı yaparak on bir bin sekiz yüz otuz üç direncinin üzerine çıkmayı başardı ve şu an ortalamalarının da üzerinde seyretmeye devam ediyor. on bir bin sekiz yüz otuz üç veya on bir bin yedi yüz seksen dörde stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Geçiyorum D A X'a. D A X da çok benzer bir hareket yaptı. Biz burada da ne demiştik? Ee, dünkü yayınımız sırasında şuralardaydık. on dört bin dört yüz elli yedi kırıldığında ya desteğe dönüp buradan sıçrama yaparsa, yani on dört bin üç yüz otuza dönüp sıçrama yaparsa ki on dört bin üç yüz otuza da dönmüş bu arada. Bizim programdan hemen bir sonraki seans buralara kadar inmiş fiyat. on dört bin üç yüz otuz altıya kadar inmiş. Buradan sıçrama yaparsa pozisyona girebilirsiniz demiştik. on dört bin beş yüz altmış direncini de kırarak on dört bin altı yüz yetmiş yediye kadar yükselmiş. Ancak o noktada gelen kar satışlarıyla da on dört bin dört yüz elli yedi destek bölgesine çekilmiş. Şimdi bugün burada tıpkı Nasdaq'ta olduğu gibi şu an bir geri çekilme var. on dört bin dört yüz altmış sekizdeyiz. Burada yeşil bar gördüğünüzde, yani on dört bin dört yüz elli yedi üzeri kapanış gördüğünüzde eğer bir ya da iki yeşil bar beklerseniz bu çıkış olabileceği anlamına gelir. on dört bin dört yüz elli yedi civarına stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk. Ben e, katıldığınız için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Yarın gene aynı saatte görüşmek üzere ve herkese bol kazançlar.